Bu soru çok soruluyor.
Çok.
Bu soruyu sadece halkımız, sizler değil, pratisyen hekimler soruyor. Hatta dahiliye uzmanları bile soruyor.
Öyle mi?
Çünkü bu mide koruyucu ilaçlar ilk çıktıkları 1990'lı yıllarda kanser yapar, şu yapar, bu yapar gibi spekülatif bir takım şeyler ortaya atıldı. Ama zaman içerisinde insanlar üzerinde 10 ila 15 yıllık sonuçları Amerika Birleşik Devletleri'nde yayınlandı. Aşağı yukarı 120 milyon insan üzerindeki 10-15 yıllık sonuçlarında kesin olarak denildi ki bu ilaçlar insanda kanserojen bir etkisi yoktur, kullanılabilir ama yersiz kullanmayın. Gelişigüzel kullanmayın. Eğer endikasyonu varsa, mideniz asit fazla üretiyorsa, rahatsız oluyorsanız, gerçek reflünüz varsa bunları kullanacaksınız.
Yani evet, yani bu ilaçlar sizin dostunuz, arkadaşınız olacak.
Bir tek
Buyurun hocam.
Tamam,
Sabahattin Hocam.
hani bu Murat Hoca'nın söyledikleri önemli.
ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Onun dışında elbette hani ilaç kullanırken kontrollü olacak. 4-5 yıl gibi bir kullanımdan sonra B12 vitamin eksikliği, kemik erimesi gibi full doz kullanıldıklarında yan etkileri olabiliyor. Bu nedenle belirli aralıklarla kontroller
Kontrollü
Onun için lüzumsuz
gerekiyor.
olması lazım.
kullanmayalım.
Evet.
Bunu çok altını çiziyoruz. Gelişigüzel lüzumsuz mide ilacı da olsa kullanmayın. Gerçekten ihtiyacınız varsa kullanın. Bu çok önemli. Hocanın söylediği o. Yoksa o zaman işte kemik erimesi yapıyor, o zaman başka şeyler yapıyor.